Daha önce defalarca söylediğimiz İlyas Çakırbeyli, EDO'nun İlyas'ı Ozan Akbaba gelecek demiştik ve diziye gelerek yeni bölüm fotoğrafları da işte ahanda karşınızda. Ozan Akbaba diziye Emir Gardaşov olarak girerek Cezayir Türk'ün en güvendiği dostlarından biri olacak. Bu da şu demek, dizide artık yeni düşmanlar, yeni dostlar, diziye yeni yeni transferlerin devamı gelecek. Bu da sizlere bu bölüme, bu videoya özel spoiler olsun. Bu arada diziye kimlerin gireceği netleştiğinde yine sizlere söyleyeceğiz. Burada video yapıp paylaşacağız. Bildirimleri açmayı unutmayın ama diziye girecek karakterlerle ilgili şunları söyleyebiliriz. Ateş'in kızının annesi diziye girecek ve çok ilginç bir yere bağlantısı olacak. Hiç beklemediğimiz ters köşe olacak. Erman'ın kızı, oğlu ve karısı diziye girecek. Tabii ki de Emir Gardoş'un dostu, kardeşleri de diziye girerek diziye yeni kadro girmiş olacak. Sizce diziye kimler gelmeli? Bu saydığım karakterleri kimler oynamalı? Videonun altında düşüncenizi yazabilirsiniz. Emir Gardaşov'un, özellikle İlyas Çakırbeyli'nin ve Ozan Akbaba'nın diziye gelmesine sevinenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.